Ordusu 9. bölüm başlıyor. Merhaba. Merhaba. Ben sana dememiştim. Ne demedim? Ama ben... Hı hı. Ne diyorsun lan sen? Hı? Ne diyorsun? Motosiklet alacağım dedim. Ama almazsın. Hı hı hı. Oynayacak mısın? Yok. Aha. Aha ya. Allah Allah. Aha. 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 Bekle sen bekle. Oğlum babam gelmedi ya. Babası nerede bunun acaba? Sen kimin oğlunu? Ha? Abi, babası mısınız onun? Evet. Ben okul arkadaşıydım ama sen için bunu sen istedin. Yani arkadaşlar böyle. Tamam mı? Yapacağım mı bir daha? Yapacağım. Olsun. Ah. Şu house arkadaşlarımı kaybettim. Yine bu ki arkadaşlarım sen bilirsin artık. Araştırdın artık, o yüzden bir yerlere, evlere bak. Tamam.
Çok hasret. Ha, buradayım. Evet, buradayım. Gene mi? Ne yapak işte? İşte bir şeyler ama işte bir şey yapmazsak ölürüz. Ne yapacağız? Senin <clears throat> seni ben bir koyarım var ya. Sen de bir gitme. Sen de bir kendini öldür be. True House Rater. True House Rater bitti. Buraya ne yaptınız lan? Bunu yaptık. Oh. Görmüşsün ya. Da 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 da. Ben Stick is the fucking fuck. Fucking fucking sort of fuck. Fucking sort of fucking sort of fuck. İşte bu. Hadi. Melonun ordusu 5. 9. bölüm bitmedi. Çok az kaldı. 9 bölüme bitecekmiş. Bro. Ve bunu dostum yapmam gerekli. Artık bölüm bitecek çok ya. Ve 10. bölümde son sezon final oluyor. Wow.